Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer Call of Duty Modern Warfare iki oynayacağız. Ah, uykum geldi. Bu sefer Call of Hadi lan devam et, boş yapma ya. Bu arada bir önceki videoda çok, çok fazla, çok az sesim çıkmış yani oyun sesi böyle hayvan gibi. Gelirken benim sesim çok az gelmiş. En son Afganistan, Afganistan. Lan bir dakika, hala ilk bölümde miyiz biz? Hayır hayır. He! Oğlum en sevdiğim bölüm ya. Çok seviyorum bunu. Var bu Soap, hani burada Kaptan MacTavish diyor da normalde lakap Soap, Soap, Soap.
Break's over, Rich. Let's go.
Roach. Bu arada arkadaşlar gereksiz info vermeyeceğim, bir de şey vermeyeceğim. Spoiler ne diyorlar, spoiler. Heh, ona vermeyeceğim işte onu. Kahve içeyim biraz. Soğuk sıcakmış lan.
Stay here and spot me. Wait for my go.
Verdim.
All right, the ice is good. Follow me.
Çok güzel bölüm arkadaşlar bu arada. Ben bu arada basılı tutuyorum ama bakın sağ tık, sağ tık. Bunu siktim. Tutmuşum lan. Sağ tıkın ağzına sıçacağım ya, sağ tıkın. Çalışmıyor abi bak, bazen çalışıyor bazen çalışmıyor. Hani kırık zaten, yerinden çıktı, ben buna vurdum. Hemen çıkalım yukarı.
Good luck, mate. I'll see you on the far side.
Tamam bir dakika atlıyoruz arkadaşlar. Tabii ki buraya tutunamıyoruz. Ne oldu lan? Bir dakika arkadaşlar. Şşş.
I'll see you on the far side.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Abi doğru. O tutunacak şimdi arkadaşlar. İzleyin, o tutunacak şimdi, tamam. Soap tutundu. Gel gel tamam. Ben tutunamıyorum normalde burada arkadaşlar. Tutunamıyorum. Normalde biz burada tutunamıyoruz yani her türlü. Galiba ben erken atladım içeri. İlk görevimizden gidiyorduk az kalsın. Of. Hadi. Yani ben normalde böyle koşu koşu koşuyorum çünkü ezberimde.
You should be able to see me on the scope.
Şu an kendi bildiğim için ben böyle koşu koşu.
Tam şurada adam var. Şurada iki tane adam var. Öldü. Ölmüş, tamam. Gel. Gelme oğlum. O komutandan dur. Oyuna göre oynayalım arkadaşlar.
Storm is brewing up.
Ne diyorum burada?
Let's split up. I'll use a thermal scope and provide overwatch from this ridge. Use the cover of the storm to enter the base. You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close. Keep an eye on your heartbeat sensor. Good luck.
Bakın şimdi. Bir dakika.
Good kill. Alright, I've tapped into their comms. Head southeast and plant your C four at the fueling station. We may need to go to Plan B if things go south. There's a truck coming. Stay out of sight.
Geçiyorum. Ben bir kahve içeyim. Güzelmiş.
Tango on your six. Stay out of sight. You've alerted some guards. Heads up, the truck's just stopped.
Galiba bunu vurmayacaktık.
Four tangos just got out, and they're looking around.
Güzel. Bunu alalım arkadaşlar. Şeyimiz.
Be careful about picking up enemy weapons, Roach.
Tabii ki bunu kullanmayacağım çünkü yani yani susturucu yok arkadaşlar keleşte.
Any unsuppressed firearms will attract a lot of attention. Hold up.
O da uyarıyor zaten, diyor ki kanka diyor yani, kankam
I'm seeing some activity on the runway. Looks like twenty plus foot mobiles headed your way.
Soap'u severim. Ama çok konuşma kardeşim.
That's the fueling station. You found it.
Tamam şimdi arkadaşlar bombayı oraya kurduk.
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by.
Ezberimde olduğu için zaten şöyle full full gidiyor, full full.
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar. Race you there. Oscar Mike, out.
Şimdi. Bak. Ya bu çok karlı bir bölüm olduğu için.
Кто-то есть? По-моему, он посторонний.
İnşallah fark edilmem, rezil olmak istemiyorum çünkü.
Picking up large heat signatures near the tower. Could be B M Ps. I'd avoid that area.
Tarıyor şu an. Adam yok, tamam. Pardon, beni görmezler onlar. Karı görmüyorsunuz mu? Bu arada şu an Rusya'dayız yani, haberiniz olsun.
Took a scenic.
Sen hangi yere geldin bu?
Let's go.
Kısa bölüm zaten arkadaşlar. Çok kısa süreceğinden eminim. Tamam biliyorum kanka. Bıçaklayacağını biliyordum ama yapacak bir şey yok. Böyle adamın üstüne koşup böyle bıçak saplıyor adamı da.
Go upstairs and look for the A C S module.
Şuna modülü alalım bakalım. Model. Bakın şimdi izleyin arkadaşlar. Bakın.
Roach, I've been compromised. Keep a low profile and hold your fire.
Şimdi oraya mayınları kurduk ya, easy, easy.
Roach, go to plan B.
Sıkarsam sıçarlar adamlar orada. Son bir saniye kala yapacağım. Oh, ne yapıyorsunuz lan? Anladım tamam. Keleşle vuracağım.
Stay close and hug the wall. We use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
Oyun kasıyor ha. Tank geliyor. Şimdi arkadaşlar.
Roach, follow me. Let's go.
Bu arada zorluğu hard modda artık. Abi videodayım.
Those jeeps, cover me.
Allah Allah. Videodayım, videodayım, videodayım. Tamam videodayım. Tamam videodayım ama gider misin lütfen? Hadi git ya. Git ama. Öldük arkadaşlar. Ya hard modda açtım ben öyle regular'da falan değil, haberiniz olsun. Oğlum.
To the east, Roach, go!
Be. Buradan böyle yardıra yardıra böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. Dur ne yaptım?
Snowmobiles, take them out!
Belki de bir koyacağız.
I'll make a run for the next mig. Give me some covering fire.
Dur lan. Ben bunları koşsana. Ben bunları hiç bulaşmadan direkt koşuyorum arkadaşlar. Belki müzikler kısık kısık olduğu için böyle tam haz alamadınız ama aşırı iyi böyle. Şimdi yukarıdan adamlar gelecek. Böyle sıra olacak hep. Şarjör bitti, şarjör bitti. Onun ya salak bir ölüm sahnesi gördünüz az önce. İnşallah şeyden başlamaz bu arada. Oo dur.
Öyle ya.
Take that snowmobile. Let's get the hell out of here.
Kilo six one, the primary exfil point is compromised. We're en route to the backup L Z using enemy transport. Meet us there. Over.
Ya arkadaşlar çok fazla böyle ruhsuz oynadım. Çünkü yani elli bin kere bitirdim ben. Tabii ki yine çok efsane ama yani böyle ilk oynadım mesela yedi yaşında bir şeyden beri falan yani abi çünkü o zaman ilk oynadığım oyun Call of Duty Modern Warfare iki'de Special Ops'lar da var böyle özel görevler. Onların e, yapmıştım yani. Bu arada. O var. Lan bura. Dun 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 dun. Çok heyecanlıyım.
Kilo six one, we're taking heavy fire, but we're almost there. Stand by. Pin the throttle, keep going.
Şöyle arkaya bir Kurtlar Vadisi şey operasyon müziği denilene. Woohoo!
Bravo six, we have you on visual.
Ama Irak bölümlerindekini bak, Irak, Irak, Kuzey Irak bölümü çok iyiydi arkadaşlar. Telsizden kullanılmaz da burada. Ve Kurtlar Vadisi Suriye'de, Suriye bölümlerinde.
The rest of Task Force one four one brought in the A C S, Allen.
Koltuğuna Suriye'ye gittiğinde şey kullanılıyordu. Bu arada görev bitti.
Two men.
Yani heh! Şimdi en güzel geldik. Bunu oynayacağım ama şimdi değil. Şimdi değil arkadaşlar. Bunu tabii ki de oynayacağız. Siz de bunun hangi bölüm olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada şöyle çıkalım bir. Bu ee, bölüm normalde Call of Duty'de yok. Yani o bölüm normalde yok. Neydi? No Russian bölümü normalde var, vardı lan, yoktu ne? Vardı. Sonradan böyle bir uyarı getirdiler. Ruslar çok fazla şikayetçi olduğu için. Yani <laughs> biliyorsunuz zaten No Russian bölümü. Ben yok dedim de en başta, var oğlum, var var. Çok güzel bölüm. Oynayacağım bu arada onu. Yani o oynamadan olmaz. Neyse. <sighs> Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bu arada telefonun ekranı ne olmuş lan? Neyse, bay bay.